Merhaba gençler. Paragrafta yardımcı düşünce ile bugün devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta paragrafta konu ve ana düşünceyi anlatmıştık sizlere. Paragrafta konuyu bulabilmemiz için yazar ne anlatmaktadır diye soruyorduk. Paragrafta ana düşünceyi bulabilmek için de yazar burada neyden bahsetmek, ne anlatmak istemiştir ya da burada hakim olan ana düşünce nedir şeklinde sorular sorabiliyorduk ana fikri ve konuyu bulabilmek için. Şimdi paragrafımızda bizim bir de yardımcı düşüncelerimiz var. Ne demek yardımcı düşünce? Nasıl paragrafta ana fikir, ana düşünce varsa bu ana düşünceyi destekleyen fikirler de olmak zorundadır. Çünkü bir paragrafın hepsi ana düşünceden meydana gelemez. Yazar vermek istediği mesajı her zaman tek bir cümleyle ya da bir iki cümleyle ifade eder. Bu ifade ettiği bir iki cümle, anlatmak istediği şeyi ifade ettiği, bize vermek istediği mesajı verdiği cümleler her zaman ana cümlelerdir. Yani ana düşüncelerdir. E, devamında da ya da öncesinde de bu düşüncesini destekleyen bazı ifadelere ihtiyaç duyar yazar, paragraf yazarı. E, bu düşünceleri de biz yardımcı düşünceler diyoruz. Şimdi yardımcı düşünceleri desteklemek ve bu birliği, paragraf içerisindeki birliği sağlamak için bazı teknikler kullanılır. Bu tekniklerden bahsedeceğiz. İlk tekniğimiz düşünce tekrarı. Yazar e, vermek istediği mesajı, bize iletmek istediği konuyu destekleyen fikirlerini düşünce tekrarlarıyla yapabilir. İlk e, teknik budur. Düşünce tekrarı yapması. Yani cümlede yazarın aynı düşünceyi içeren e, cümleleri tekrarlamasıdır aslında. Aynı kelimeleri kullanmaz. Belki eş anlamlı kelimeler kullanır. Eş anlamlı kelimeler kullanmasa bile düşünce bakımından aynı şeyleri söyler. Örneğin bakın şu cümleye hemen bakalım. Ne diyor? Halk ne söyleyecekse doğrudan söyler. Birinci cümle bu. Şimdi devam etmiş. Demiş ki halkımız düşüncelerini dolambaçlı yollara sapmadan aktarır. Birinci cümlede ne diyordu? Halk ne söyleyecekse doğrudan direkt söyler. İkinci cümlede ne diyor? Halk düşünceleri dolambaçlı yollara sapmadan aktarır. Yani yine halk düşüncelerini doğrudan aktarır demek istiyor. Ne yaptı? Bakın burada bir düşünce birliği sağladı yazar. Bize iletmek istediği bir fikir var. Ana düşüncesi var belli ki. Bu düşüncelerini desteklemek için birbirinin aynı olan, düşünce bakımından, anlam bakımından aynı olan cümleleri sıraladı. Bu birinci cümle, bu da ikinci cümle. Her ikisi de aynı anlama çıkan cümleler. Diğer e, kısa paragrafa bakalım. Öykü yazarken okurun ilgisini kamçılamak, düşüncesini sağlamak gibi bir kaygım yoktur. Öykü yazarken okuru e, kamçılayıp onu harekete geçiren e, ya da onun düşünmesini sağlayan bir şeyler üretmek gibi bir kaygım yok diyor. Birinci cümle bu. İkinci cümlede ne diyor? Ben e, bu nedenle okurun merakını sürekli diri tutmak için kurmaca izlenimi veren yöntemleri kullanmaktan kaçınıyorum.
Yine ne demiş? Okurun merakını sürekli ve diri tutmak. Yani okurun ilgisini kamçılamak için kurmaca izlenimi, yani hayal ürünü olan yöntemleri kullanmaktan kaçınıyorum demiş. Yani yine okurun düşünmesini sağlayan, yani kurmaca, hayal ürünü olan şeyleri kullanmak gibi bir kaygım yok. Bunları kullanmaktan kaçınıyorum. Bakın iki aynı anlama gelen, iki aynı düşünceyi içeren cümleler var burada. Yani yazar ne yapmış? Paragrafta anlatmak istediği şeyi, yani konusunu ve bize vermek istediği mesajı, yani ana düşüncesini destekleyen yardımcı cümleler kurmuş ve bu cümlelerde hangi yolla kurulmuş? Düşünce tekrarı yoluyla kurulmuş. Yani düşünce ve anlam bakımından aynı cümlelerin tekrarlanmasıyla kurulmuş bir e, yöntem diyebiliriz. Bir diğer yöntemimiz de işaret sözcükleriyle e, kul-, e, kullanılan bir yöntem. Nasıl? Sanatçı, şu cümleyi okuyalım hemen. Ne demiş? Sanatçı önce kullanacağı malzemeyi seçer. Önce seçermiş bakın kullanacağı malzemeyi. Sonra da bu malzemedeki estetik dışı unsurları ayıklar. Ne yaptık? İşaret sözcükleri kullandık. Yani sanatçı önce bunu yapar, sonra malzemedeki estetik unsurları ayıklar dedik. Yani anlam bakımından, düşünce bakımından birbirinin aynı olan, ana fikri destekleyen yardımcı düşünceleri sıralamak için bir takım işaret sözcükleri kullandım. Önce bunu yapar, sonra bunu yapar. İlk olarak bunu söylemiştir, daha sonra böyle demiştir gibi ifadeler de kullanabilir yazar. Bir diğer e, tekniğimiz de bağlantı ögeleri. Yani bağlaçlardan bahsediyoruz aslında bağlantı ögeleri derken. Yazar paragrafta ana fikir, ana düşünce çizgiden çıkmasın ve buna yardımcı olan düşünceler de belli bir çizgide ilerlesin diye bazı bağlantı ögeleri kullanabilir. Nasıl? Ama, fakat, lakin, oysa, ne var ki gibi ifadeler kullanıp birinci cümlede söylediği ifadeyi ikinci, üçüncü, dördüncü cümlelerde de devam ettirmek, belki birinci cümlede söylediği ifadenin bir sonraki cümlede zıttını söylemek adına bağlantı ögelerini bu şekilde kullanır. Hemen bakalım örneğe. Örnekten daha iyi anlayacağız. Ne demiş hemen birinci örnekte? Nurullah Ataç hep eleştirmen olarak düşünülmüştür. Yani Nurullah Ataç'ı biz demiş hep eleştirmen kimliğiyle tanıdık, öyle düşündük. Oysa diyor bakın, oysa burada nedir? Bir bağlaçtır, bir bağlantı ifadesidir yani. Ne yapacak? Oysa dediğine göre eleştirmen olarak düşündük, oysa başka bir özelliğini söyleyecek demek ki bundan sonra Nurullah Ataç'ın. Bakın yine konu aynı, yani paragrafın konusu yine Nurullah Ataç. Ama biz onu eleştirmen olarak düşünürken oysa başka bir tarafını söyleyecek.
Paragrafı bu şekilde devam ettirecek. Yani e, iletmek istediği mesajı bize aktarırken e, bağlama ögelerini, bağlaçları kullanarak bize aslında yavaş yavaş mesajı vermeye başlıyor yazar. Oysa demiş Ataç'ın asıl önemi eleştirmenliğinden değil, Türkçenin düz yazı olarak e, kurulması yolunda harcadığı çabadan ileri gelir. Yani Ataç'ı önemli kılan eleştirmenliği değilmiş, neymiş? Onun Türkçenin düz yazı olarak kullanılmasına dair yaptığı çalışmalarmış Nurullah Ataç'ı önemli kılan. Yazara göre bu. Bakın bize vermek istediği mesajı verdi bile. Hangi sayede oldu bu? Yardımcı düşünceler sayesinde oldu. Peki bu yardımcı düşünceleri kur, kurarken e, hangi yöntemi kullandı? Bağlaç kullanma yöntemini, yani bağlantı ögelerini kullanma yöntemini kullanarak bize fikrini iletti yazar. Şuna bakalım. Kitap konusunda yetişkin ve çocuk ayrımı yapılmamalıdır diyor. Belli ki paragrafın konusu kitap ve e, kitap konusunda bu yetişkin kitabıdır, bu çocuk kitabıdır diye bir ayrım olmasın diyor. Çünkü, bakın hemen bir bağlantı ögesi var yine burada, bağlaç. Çünkü demiş iyi bir çocuk kitabı yetişkinlere de seslenebilir. Ne yaptım? Yardımcı düşüncelerimi bağlaçlar sayesinde verdim. Aşağıdaki örneğe bakalım. Yazdıklarımın yüzlerce yerine büyük küçük bir takım ekleme ve çıkarmalar yaparım. Ne yapıyormuş? Yazdıklarında büyük küçük bir takım ekleme ve çıkartmalar yapıyormuş. Birinci cümle bu. Sözün kısası, hemen bakın bağladı. Birinci cümlede söylediği ifadeyi ikinci cümleye bağlamak için velhasıl, sözün kısası gibi bağlama ögelerini kullandı. Sözün kısası yazılarımın son biçimini verirken oldukça özen gösteririm. Ve vermek istediği mesajı da verdi bu sayede. Şimdi paragrafta yardımcı düşüncelerinde e, kalıp sorular vardır. Ne der mesela? Yukarıdaki parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz der. Ki bu bizim en çok zorlandığımız soru kalıbıdır. Neden en çok zorlanıyorsunuz? Çünkü çıkarılamaz deyince birden e, çıkarılabilir soru kalıpları size daha kolay geliyor. Çünkü okuyorsunuz paragrafı ve olanı bulmaya çalışıyorsunuz. Ama burada bizden olmayanı bulmaya çalışmamızı istiyor aslında. Yani beş seçenekten dördü paragrafta olan bir düşünce, bir tanesi paragrafta hiç söylenmeyen bir düşünce olacak. Yani biz onu çıkaramayacağız. O yüzden çıkarılabilirden ziyade çıkarılamazı bulmak bizim için daha zor oluyor. Ama bunun da bir çözüm yöntemi var. Hatta iki tane var. Siz ikisinden birini kullanabilirsiniz.
Birazdan söyleyeceğiz. Başka nasıl sorar? Yukarıdaki parçada sözü edilen şair, yazar, sanatçı ile ilgili hangisine ulaşılamaz diye sorar yine. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diye sorar. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir diye sorar. Peki neden hep olumsuz kalıpları kullanır? Şimdi dedik ya, bir paragrafı oluşturan unsurlar konu, ana düşünce ve yardımcı düşüncelerdir. Konu genellikle ilk cümlelerde yer alır. Yani yazar neden bahsediyor hemen anlayabiliriz. Ana düşünce iletilmek istenen mesajdır. Bir de buna yardımcı olan düşünceler olması gerekir bir paragrafın oluşması için. E, yardımcı düşünceleri bize buldururken direkt yukarıda verilen parçadaki yardımcı düşünceyi bulun diye bir soru sorması mümkün değil. O yüzden bunu şu şekilde soruyor. Hangisi çıkarılamaz diye soruyor. Biz yardımcı düşünceler sayesinde, paragrafta yer alan yardımcı düşünceler sayesinde bu para, parçadan, bu paragraftan neler çıkarabileceğimizi anlıyoruz. Çıkarılamayan seçeneği de yine orada bulup işaretleyebiliyoruz. O yüzden direkt olumsuz kalıplarla soruyorlar bize. Bir de tabii ki daha zor olsun, bulması çok kolay olmasın diye olumsuz kalıpları kullanabiliyorlar. Hemen bakalım örnek sorumuza. Şimdi iki yöntem var dedik. Ee, söylenemez, çıkarılamaz sorularında, paragraf sorularında uygulayabileceğimiz iki yöntem. Şimdi birinci yöntem nedir? Önce tabii ki her paragraf sorusunda olduğu gibi biz soru kökünü okuruz. Yani bizden ne istiyor önce onu anlarız. Anlayalım. Bu parçaya göre çizgi romanla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruyor. Bakın parçanın konusunu vermiş bize. Aslında işimizi kolaylaştırmış. Genelde bu soru kalıplarında parçanın konusunu verir. Ne yapmış? Çizgi romanla ilgili hangisi söylenemez demiş. Buradan biz anlıyoruz ki muhtemel parçanın konusu çizgi roman. Hemen konusunu bulduk bile bakın. Paragrafı okumadan bulduk. Çünkü bize soru kalıbında böyle bir ipucu vermiş. Şimdi söylenemez dediğine göre şu beş şıktan dört tanesi söylenebilir seçenekler olacak. Şimdi bizim bunu kavrayabilmemiz için önce ilk seçeneğimiz soruyu, e, paragrafı okuyup, yani şu yukarıdaki paragrafı okuyup sonra şıklara dönmemiz. Yani paragrafı okuyup anladıktan sonra paragrafta sanat değeri yönünden eleştirilere konu olduğu, okumayı olumsuz yönde etkilediği, bundan bahsediyor muydu diye şıkları elememiz, düşünmemiz. Bir diğer seçenek de soru kalıbını okuduktan sonra, yani bu parçaya göre çizgi romanla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Soru kalıbını okudum, soruyu anladım. Daha sonra parçayı okumadan Şıklara bir göz atabilirim. Nasıl? Ne diyor mesela A şıkkında? Sanat değeri yönünden eleştirileri konu olduğu, okumayı olumsuz etkilediği, düş gücünü geliştiren özellikler içerdiği, okurların hoşuna giden yönlerinin bulunduğu, gülmecesel nitelikler taşıdığı. Şıkları bir gözden geçirdim. Az çok şıklarla ilgili fikir sahibiyim artık. Şimdi okurken de örneğin ilk cümlede mesela şunu arayabilirim. Şıklar hakkında fikir sahibiyim ya, gülmecesel öge var mı? Okurla ilgili e, hoşuna giden yönlerinin bulunduğunu söylüyor mu? Sanat değeri yönünden eleştirilere konu olduğunu söylüyor mu? Diye artık şıklarla ilgili fikir sahibi olduğum için okurken de bu yönde düşünebilirim. Bu iki yöntemi de e, herhangi birini kullanabilirsiniz. Bu kişiden kişiye göre değişir maalesef. Yani illa bunu kullanırsanız başarılı olursunuz kesin net değil. Kimisi önce soruyu okur sonra e, şıklardan gider. Sadece söylenemez sorularında ama bunu unutmayın. Kimisi de e, soru kalıbını okuduktan sonra şıklara bir göz atar, parçayı ona göre okur. Bu bir tekniktir. Şimdi biz hangisi söylenemez diyor çizgi romanla ilgili çözmeye başlayalım. İlk yöntemi kullanalım önce. Yani önce paragrafı anlayalım, sonra şıklara bakalım. Ne diyor paragrafta? Yüzyılı aşkın bir tarihe sahip olan çizgi romanın sanat olup olmadığı çoğu Batı ülkesinde tartışılmıyor bile. Yani çizgi romanın sanat olup olmadığı gibi bir tartışma yokmuş bile. Ülkemizde ise bu sanat kolu ne yazık ki okunup atılan e, yoz ürünlerin kaynağı olarak görülmekte, az okumanın e, az okumanın göstergelerinden biri sayılmaktadır diyor. Yani çizgi roman okuyanı biz ülkemizde okur olarak saymıyormuşuz bile. Çocukların okuma alışkanlığı edinmesini engellediği düşünülmektedir. Gerçekten de evlerde, okullarda çizgi roman okuyanların uyarıldığı, ayıplandığı bir çocukluk dönemini çoğumuz az çok yaşadık. Yani bir çocuk alıp e, odasında otururken bir çizgi roman okuyorsa anne baba, bireyler onu kitap okuyor saymıyormuş. Oysa okuyanların üzerinde birleştiği ortak bir nokta çizgi romanın bütün sevimliliğiyle, kendine özgü mizahıyla hiç de incitici olmayan sayısız örnek içerdiğidir. Oysa diyor, tüm söylenilenlerin aksine çizgi roman sevimlidir, kendine özgü mizahı vardır, itici değildir ve sayısız örnekler içerir diyor. Vermek istediği mesajı bakın en sonda verdi. Aslında bu cümle paragrafın ana cümlesi. Hani dedik ya, soru kalıbında bize konuyu verdi aslında, çizgi roman konu. Çizgi romanla ilgili yazar bize ne iletmek istemiş? Çizgi romanla ilgili yanlış bir algı varmış Türkiye'de. Bu algının aslında hiç de böyle olmadığını söylemek istemiş bize. İletmek istediği mesaj bu. Şimdi ana fikri ve konuyu bulduk zaten. Bizden ne isteniyordu? Hangisi söylenemez diyordu. A şıkkı söylenebilir mi? Sanat değeri yönünden eleştirilere konu olduğu.
Yüzyılı aşkın bir tarihe sahip olan çizgi romanın sanat olup olmadığı çoğu Batı ülkesinde tartışılmıyor bile. Ne yapmış? Eleştirilere konu olmuş mu? Çizgi roman. Evet olmuş. Buna ulaşabilirim. Okumayı olumsuz yönde etkilediğine inanıldığı, çocukların e, ülkemizde ise bu sanat kolu ne yazık ki okunup atılan yoz ürünlerin kaynağı olarak görülmekte, az okumanın göstergelerinden biri sayılmaktadır. Çocukların okuma alışkanlığı edinmesini engellediği düşünülmektedir diyor. Bakın bu cümleden B şıkkında çıkarabiliyoruz değil mi? Okuma alışkanlığını olumsuz etkilediği söyleniliyor. Düş gücünü geliştiren özellikler içerdiği diyor. Düş gücünü geliştiren özellikler içerdiği ile ilgili hiçbir şeye rastlamadım ben. Okuduk paragrafı birlikte. Dursun bu kenarda. D'ye bakalım. Okurların hoşuna giden yönlerinin bulunduğu. Evet, okurların hoşuna giden yönlerin bulunduğunu söylüyor. Okuyanların üzerinde birleştiği ortak bir nokta, yani çizgi roman okurları çizgi romanın sevimli, kendine özgü mizahı, incitici olmadığını söylüyormuş. Yani hoşuna giden yönleri bulunuyormuş. Buna da ulaştık. Gülmecesel nitelikler taşıdı. En son cümlede yine bunu da söylüyor. Ne diyor? Kendine özgü mizah. Mizah eşittir nedir? Gülmece ögelerin bulunmasıdır. Buna da ulaştık. Evet, bakın neye ulaşamadık? C şıkkına ulaşamadık. Çünkü insanların ya da okuyanların düş gücünü geliştirir diye bir şey söylemiyor burada. O yüzden buna ulaşamayız. Diğer sorumuza bakalım. Bu parçada iyi bir fantastik edebiyat yapıtında bulunması gerekli niteliklerden hangisine değinilmemiştir diyor. Yine bakın değinilmemiştir. Yani olumsuz bir kalıp var. E, konusunu yine bize vermiş mi soru kalıbı bakın. Evet vermiş. Konusu neymiş paragrafın? İyi bir fantastik edebiyat yapıtında bulunması gerekenler. Konu bu. Bize bunu anlatmak istemiş yani yazar. Okuyalım hemen. Bu öyküde ölülerin canlandığı bir sahne yer almaktadır. Yazar bu sahneyi çıkarsa ve kahramanların vücutlarını öpen sayısız kırmızı kelebek imgesini vücutları kana bulandı gibi sıradan bir ifadeyle değiştirseydi belki öykünün tadı azalır, fantastik boyutu kaybolurdu. Ama bakın ama yapmış bir bağlantı ögesi bu. Yani yardımcı düşünce, fikri destekleyen düşünceler devam ediyor. Ama öykü anlamından ve temasından E, temasından hiçbir şey yitirmezdi. İyi bir fantastik öyküde böyle olmalı. İçinden hayal gücünü çıkardığınızda kalan metin hala eskisi kadar okunurluğunu koruyorsa işte o iyi bir edebiyat yapıtıdır. Vermek istediği mesajı verdi mi son cümlede? Verdi. Diyor ki hala o hayal gücünü kitaptan çıkardığımda, öyküden çıkardığımda eskisi kadar okunuyorsa o öykü, işte o iyi bir edebiyat yapıtıdır diyor. Şimdi hangisine değinilmemiş? Düşsel ögeler üzerine temellenmesi öykünün. Buna değinilmiş mi?
Evet, değinilmiş. Öykünün, yani şurada bakın ne diyor? Kahramanların vücutlarını öpen sayısız kırmızı kelebek imgesi yerine kahramanların vücutları kana bulandı ifadesini kullansaydı çok sıradan olurdu diyor. Yani bu düşsel ögeler ve e, yine B şıkkında da kullanılan klişe sözlerin yeni çağrışımlarla biçimlendirilmesi ki vücutlarının kana bulanması klişe bir sözdür, değil mi? Ama kahramanların vücutlarını öpen sayısız kırmızı kelebek ifadesi ise daha fantastik, daha e, sıradan olmayan bir sözdür. E, yani klişe sözlerin yeni çağrışımlarla biçim, biçimlendirilmesine de ulaşabiliriz. Düşsel ögeler yine şu ifadeden de aynı şekilde fantastik boyuttan sürekli bahsettiği için fantastik boyut eşittir düşsel hayal gücü demektir. Yani düşsel ögeler üzerine temellenmesine de ulaşabiliriz. Anlatımla anlatılan arasında bağıntı bulunmasına ne diyor? Ee, öykü anlamından ve temasından hiçbir şey yitirmezdi. İyi bir fantastik öyküde böyle olmalı. İçinden hayal gücünü çıkardığınızda hala okunabilir olmalıdır. Yani anlatımla anlatılan arasında bağıntı vardır diyor. Ee, D'de ne diyor? Güçlü bir içeriğinin olmasına. Bundan söz etmiyor ama yine E şıkkına da bakalım, emin olalım. Öğretici bir yönünün bulunmasına diyor. Evet, zaten e, öğretici bir yönünün olduğunu ve e, hayal gücü çıkarıldığında bile hala okunabilir olduğundan bahsediyor. O yüzden biz neye ulaşamıyoruz? D seçeneğine, yani bir öykünün güçlü bir içeriğinin olması gerektiğini söylemiyor bu paragrafta. O yüzden buna ulaşamıyoruz. Yani cevabımız Denizli oluyor. Evet. Gençler, bir de burada paragrafta anlamla ilgili bazı kavramlar var. Yani sözlük oluşturmuşlar. Paragrafın içerisinde geçen bir takım kavramlar oluyor. Bazen bunlar nedir, ne değildir diye bilemeyebiliyoruz. Arada kalabiliyoruz. Şimdi sözlükte anlamda biz aslında bazılarından bahsettik. İşte imgenin ne olduğundan, biçimin, biçimin ne olduğundan, e, saltın ne demek olduğundan gibi böyle kafamızı karıştıran kelimelerden bahsetmiştik. Burada da mesela birkaç tanesine bakalım ama iki üç sayfalık bir sözlük bu. Siz de lütfen böyle arada gece yatmadan özellikle böyle bir beş on dakika bu kelimeleri tekrar ederseniz hem kelime dağarcığınız gelişir hem de bir paragrafı çözerken sizin onu daha iyi anlayıp daha hızlı anlamanıza, anlamanızı sağlar. Şimdi adaptasyon demiş mesela. Adaptasyon ne demektir? Bir kitabın e, adapte edilmesi ya da adapteye uğraması, uyarlama yapılması demektir aslında. Örneğin işte Don Quixote'un adaptasyon eseri, yani Türkçe'ye uyarlanmış şekli diye paragrafta geçebiliyor.
E, ağdalı bir dil kullanmak, sanatlı bir dil kullanmak demektir. Sanatlı dilde eşittir. E, anlaşılması güç kelimelerin kullanılması demektir. Albeni çekicilik demektir. Bunu bilirsiniz. Alegori belki kafanızı karıştırabilir. Ne demek alegori? Ya da e, bir paragrafta alegorik ifadelerin kullanılması ne demek? E, bir düşünceyi, davranışı ya da eylemi daha kolay bize kavratabilmek için, yani yazar bir düşüncesi var. O düşüncesini biz daha iyi kavrayalım diye onu yerini tutabilecek simgeler ve sözlerle ya da benzetmeler yaparak bize canlandırır. Yani betimleme yapar ya da benzetir bir şeye. Bizim o kavramın gözümüzde daha iyi canlanmasını sağlar. İşte yazar ne yapmış olur paragrafta? Alegorik ögeler kullanmış olur. Anekdot ne demektir? Kısa, özlü sözlere, bize bir şeyi hatırlatan kısa net ifadelere anekdot deriz. Anonim, yazarı belli olmayan şeylere söyle, şeyler hakkında kullanırız. Yani isimler ya da sıfatlara an- anonim deriz. Antoloji ne demektir? Antoloji, örneğin ben divan edebiyatı antolojisi oluşturabilirim. Nasıl? Divan edebiyatı şairlerinden üç beş şairi alırım, onların şiirlerini incelerim. İşte ben bir şiir antolojisi oluşturmuş olurum. Yani divan edebiyatından birkaç yazarı seçip, yani seçkiler oluşturup onları incelerim. Onlarla ilgili bir bilgi içerikli bir kitap yazarım. Buna da antoloji denir. Armoni ne demektir? E, iki şey arasında ya da bir olay arasında, bir durum arasında uyum ve ahengin olması demektir armoni. Mesela biçemden, biçimden bahsettik burada. Bunlar hakkında bilgi sahibisiniz. Beylik, biçem, biçim, birinci kişili anlatım, bunlardan hep bahsettik. Ee, sonra bakış açısı ne demek artık bunu biliyoruz. Yani hep söyledik ya, yazarın nasıl bir bakış açısı var diye. Yani konuyu izlerken, konuyu anlatırken nasıl bir yön kullanmış, nasıl bir görüş açısı kullanmış, budur bakış açısı. Çağrışım, sonra çala kalem yazmak bir şeyi, bundan da bahsetmiştik. Yani gelişigüzel durmadan yazmak anlamında. Çapaklı bir dil kullanmış diyorsa yazar, anlaşılması zor bir dil kullanmış. Çapaklı yani zor, bizi zora sürükleyecek bir dil kullanmış demek. Çetrefil yine biliyorsunuz çıkarımda bulunmuştur. Çıkarımdan bahsetmiştik yine. Cümlede anlam ve sözcükte anlamda da. Devinim sürekli hareket halinde olan demek. Evet, burada aslında birçok ifadeden bahsettik. Epik, epope, estetik, fantastik ögeler. Bunlardan hep bahsettik. Hegemonya ne demek mesela? Bundan bahsetmemiş olabiliriz. Hegemonya bir devletin başka bir devlet üzerindeki siyasal üstünlüğü ve baskısı demektir. Bu kişiler üzerinde de olabilir. Yani bir kişinin başka bir kişi üzerindeki üstünlüğü, baskısı da olabilir. Parçada böyle bir şey söz konusuysa mesela hegemonyalara başvurmuştur yazar diye bir seçenekle karşılaşabiliriz.
İçerik yine muhteva, yani içerik eşittir konu, tema, başlık diyebiliriz diye söyledik. İmgeler, işlev, ivedilik, acele demekti. Kurmaca, kurgu, kronik, klasik, kronoloji, bunlar hep bildiğimiz ifadeler. Nesnel neydi? Herkes tarafından geçerli olan görüştü. Öznel ise sadece kişisel olan görüşlerdi. Ön sezide bulunmak, yani bir şeyin olacağıyla ilgili hiçbir belirti yokken ona dair ne yapıyoruz? Biz onunla ilgili bir e, fikir sahibi oluyoruz. Bir sezi, bir altıncı his üretiyoruz. Buna ön sezi diyorduk. Öz eleştiri kişinin kendini eleştirmesiydi. Şurada özgünlük ve özlülük kavramları bazen birbirine karışıyor. Özgünlük demek kişinin orijinal olması, yani hiç kimseyi taklit etmemesi demek aslında. Özlülük de çok sözle anlatabileceğim bir kavramı ben kısa ve öz anlat- anlatıyorsam özlü bir e, anlatım akışı sergilemişim demektir. Yani özgünlük taklit etmemek, özlülük ise kısa ve özden gelsin aklınıza, kısa ve net anlatmak demektir. Bu iki kavram bazen karışabiliyor, karışmayalım. Öznelde yine kişisel görüş demektir. Evet gençler, burada pek çok yine terim var. Bu terimleri lütfen siz de tekrar edin. Biz bir dahaki ders paragrafta bazı anlatım biçimleri kullanılıyor. Bu anlatım biçimlerine geçeceğiz. Bugünlük paragrafta anlamı, yardımcı düşünceyi ve konuyu bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.